Titan T-Man artık Astroların elinde ve bu önceki gibi bir parazit değil. Direkt çekirdeği Astroların elinde ve Astrolar tarafından ele geçirildi. Titan Kameraman ortada yok. Titan Speakerman gelişiyor ama yine ortada yok. Titan T V Man ve en güçlüleri Astroların elinde. G-Man Astro Juggernaut'la kapışıyor. Ne yapacağız? Ne olacak? Nasıl bitecek her şey? Skibidi Tuvalet'in sonu mu geldi? Dafuq yardım edecek mi? Bu arada yeşil ışıktan fark ettiyseniz Dafuq aramızda bir yerde. Bugün Skibidi Tuvalet yetmiş sekizinci bölüm, artık yetmiş yedi demiyorum. Ya veya sezon yirmi beş bilmiyorum, yetmiş sekiz diye şey yapalım. yetmiş sekizde olabilecek şeyler ve en başında Titan T-Man mevzusu falan tekrardan yetmiş yedi full epizodu bir inceleyeceğiz. Aşağıdan abone olmayı, videoda on binden fazla beğeni atmayı unutmayın. O zaman çok bekletmeyeyim, teori kısmına geçelim. Evet, yetmiş yedi full epizod yakın bir zamanda çıktı biliyorsunuz ve en beklenmedik şeyleri gördüğümüz, ki Dafuq da bunu söylemişti, bölüm oldu ve bu saatten sonra birleşti, yani full epizodun sonrasında sezon bölümü gelecek bilmem ama yetmiş sekizde değerlendireceğiz. yetmiş sekizde boş verin. Yani şu anda ne olacak? Az önce gördüğünüz sahnede olduğu gibi kameramanlarla tuvaletler biliyorsunuz işbirliği halindeydi. Astroları yenmek için işbirliği halindeydi. Ama orada tuvaletler ne diyor? Tuvalet kadın ne diyor? Biz diyor sizin arkadaşlarınıza yardım ettik. Biz olmasaydık öleceklerdi. E o zaman diyor sizin base'iniz diyor, sizin sığınağınız diyor, bizim sığınağımız artık diyor. Yani kameraman tarafında, iyi tarafta, yani ittifak tarafında bir sürü sıkıntı var. Titan T-Man yok. Bu anlattığım kameraman tuvalet konuşmasından çıkacak hani e, sizin base'iniz bizim. Bunu kabul etmezlerse çıkacak bir sorun var. Yani kameraman tuvalet arasında çıkacak bir sorun var. Titan Speakerman daha ortalıkta yok. G-Man ise Juggernaut'la kapışıyor. Yani tüm astrolar G-Man'in üstüne sarsa G-Man de gidecek. Yani bir sürü sıkıntı var ittifak tarafında ve astrolar, astrolar tüm dünyayı ele geçiriyorlar. Yani Japonya'daki Skibidi tuvaleti artık ne bileyim Kanada, Amerika her yeri ele geçiriyorlar. Yani Titan T-Man'in dediği gibi bitti. Her şey bitti. Zaten bu şu an onların dünyası. Peki abi Dafuq nerede? Dafuq neden bir şey yapmıyor? Zaten bu videoda hepsini detaylı bir şekilde teorilerini yapacağız. Ve siz de teorilerinizi tire teori veya işte direkt teori iki nokta üstü olarak yorumlarda belirtin. Kalplemeye çalışacağım. Öncelikle Titan T-Man'in kaybı bir tık sıkıntı oldu. Çünkü elimizdeki en güçlü Titan, en dayanıklı olan Titan'dı. Yani Titan T-Man son savaştan kurtulsaydı muhtemelen yine hayatta kalırdı. Yani kurtulsaydı gelişip tekrar dönerdi kısa bir süre içerisinde. Titan T-Man'in amacı şuydu. Büyük Astro örnekleri getirmek. Eğer ki diyordu hani astrolardan güzel örnekler getirirsem, büyük örnekler getirirsem diyordu, o zaman diyordu biz bunları yenebiliriz. Bunlar gibi geliştirmeler yapabiliriz. Büyük geliştirmeler lazım bize. Ama Profesör T-Man hayır diyordu. Öncelikle arkadaşlar T V Man'in, Titan T-Man'in fake olduğuna dair teoriler de var da değil. Gerçek Titan T-Man ele geçirildi. Bana kalırsa öyle yani. Modellere baktığımda yani pek bir şey çıkmıyor. Gerçek Titan T-Man. Şimdi Profesör T-Man'in bir planı vardı. Biliyorsunuz bir teori daha vardı. Hani e, o tüm mekan patlarken Bir tane T-Man gülüyor. Hani neden gülüyor bu adam? Bu kısım vardı. Bu kısmı da açıklamış olacağım şimdi. Hem Profesör T-Man'in bir planı vardı hem de Titan T-Man'in bir planı vardı arkadaşlar. Yani burada hangi plan başarılı gitti de bu adam gülüyor diyebilirsiniz. Bakın bu adam bu sahnede de gülüyordu. Bu adam hep gülüyor bence. Yani bir planın doğru gittiğiyle alakası yok. Çünkü ortada doğru giden plan yok bence. Olayı söylüyorum. Titan T-Man'in planı Astrolardan büyük örnekler alıp getirmekti ve kendi geliştirmelerinde Astrolara karşı saldırı olarak geliştirmelerde yardım etmekti. Adamlardan örnek getireyim. Hani o savaşın oraya gideyim. Savaşta hani bir olaylar dönsün ama örnek alıp geri döneyim kafasındaydı. Ama Profesör T V Man de diyordu ki hayır diyordu. Sen diyordu geri geleceksin diyordu. Örneklere gerek yok, bu önceki gibi değil diyordu. Hatta Titan T-Man kapışma sonrasında geri döndüğünde kendisi şey diyor Profesör T-Man, neden orada kaldın diyor. Çünkü Profesör T-Man'in planına göre işlemiyor zaten hiçbir şey Profesör T-Man'in planına göre gitmiyor. Profesör T-Man'in planına göre gitseydi ne olurdu biliyor musunuz? Titan T-Man orada kalmazdı. Geri gelirdi hızlıca. Yani Juggernaut'la kapışma meselesine girmezdi. O yüzden Profesör T-Man'in planı bir köşeye çöpe atın. Titan T-Man'in planına bakalım. Titan T-Man'in planında hani büyük örnekler örnek getirdi. O örnek hala T V Man'lerde kaldı. Ve arkadaşlar yani bu örnekleri Titan T-Man'in getirdiği mesela Astro, Astro Juggernaut'ın kolu vardı. O kolu ileride Profesör T V Man veya işte T-Man ekibi değerlendirebilir, geliştirebilirler. Yani hala Titan T-Man'in planı işliyor olabilir. Ama normal şartlarda hani işlemesi gereken Profesör T-Man'in planı çöpte arkadaşlar. Profesör T-Man'in planı işlemiyor. Çöpe atıldı. Ortada bir plan kaldı. O Titan T-Man'in planı, o da gelecek vadede önümüze çıkacak. Yani gelip elimizde olan Astro eğer model patlamadıysa Astro Juggernaut'ın kol modelinden hani büyük örneklerden gelip de yeni bir Titan veya bir geliştirme bir şeyler yapılabilir. Titan T-Man'in planı gelecek vadede işe yarayabilir. Bunu demeye çalışıyorum size. Bu da bir köşede yazsın. Şimdi şöyle bir mevzu var. Titan T V Man arkadaşlar artık parazitli ve hani normal bir böcek de değil, parazit tuvalette değil. Bildiğiniz reaktör hani girdi. Farklı bir reaktör var artık. Astroların kontrol ettiği bir reaktör var. Burada şöyle bir teori yapanlar olmuş. Hani madem böyle reaktörle böyle şey yapabiliyor astrolar, o zaman G-Man de mi? G-Man Astro'yken de mi aynı reaktöre benziyor? G-Man Astro'yken de mi böyle bir muhabbet vardı? Astrolar mı G-Man'i böyle yaptı? De sanmıyorum. Saçma geliyor arkadaşlar. Astro'nun patronuydu yani. Neden komutan desinler ele geçirdikleri bir adama. Her neyse dediğim gibi yani o reaktör direkt Titan T-Man'i yani ele geçiyor. O reaktörü mü artık o reaktörü patlatırsak Titan T-Man ölmez mi? Yani bunları düşünüyorum bir yandan da. Ama neticesinde Titan T-Man çok güçlü. Bayağı dayanıklı bir karakter. T V Man teknolojisiyle bayağı bir dayanıklı bir karakter. Daha bayağı, bayağı güçlü bir karakter ama burada Astro teknolojiyle birleştirirlerse Titan T-Man'i o zaman yani hiçbir şey düşünemiyorum. İsterse beş yüz tane Titan kameraman olsun, Astro Titan T V Man şov yapar. Ve arkadaşlar şimdi şunu düşünelim. Astro Titan T V Man'i durdurabilecek karakterler kimler? Öncelikle ben G-Man'in o gelişmiş formuyla yenebileceğini sanmıyorum. O zaten Juggernaut'la V S'leyecek. O Juggernaut'la kapışıyor şu anda. Ve Juggernaut'la yardım çağırırsa o zaman daha sıkıntı olur. Yani kim yenebilir diye baktığımızda Titan kameraman'a bir dönüyoruz ama Titan kameraman da yenemez. Yani çok büyük konuşmayayım açıkçası. Bir bölümde gelip Titan kameraman içinden geçebilir. Ona <laughs> çok büyük konuşmayayım ama yani bir kişi geliyor aklıma benim. Titan kameramanı tabii geliştirirsek mesela T V Man teknolojisiyle kameraman teknolojisi, üstüne tuvalet teknolojisi. Bu üç teknolojiyi birleştirip bir Titan'da birleştirirsek manyak bir şey olur. Yani o zaman belki karşı çıkabilir. Ha, tabii yeni bir Titan yaratma mevzusu da dönebilir.
T V Man'ler tarafından. Computerman meseleleri belki dahil olabilir. Computerman'lerden yardım isteyebilir T V Man'ler. Hani bak Computerman'leri hiç görmedik, düşünmedik ama o adamlar da gelebilir yani. O adamlardan yardım alabilir. Benim bir teorim vardı. O teori yani evet yani Computerman'leri öldürme teorisi ama sanmıyorum öyle bir şey olacağını. Yani ileri, ileri vadede Computerman'leri görecek olursak Computerman Titan'ı görürüz yani ve bu şekilde Titan T V Man'i yenebiliriz. Ama daha olası yönle, yönlere baktığımızda arkadaşlar aklımıza şu geliyor. Biliyorsunuz Profesör T-Man'in planına göre, batan planına göre şu vardı. Sen dışarı çıkma, dışarı çıktığında en güçlü askerler gelecek. Speakerman'ler tüm bu savaş için kendilerini hazırlıyorlar ve geri geldiklerinde bayağı şov yapacaklar. Planın maddelerinde bu vardı. Arkadaşlar Speakerman gerçekten de çok gelişmiş olabilir. Titan T-Man'in counter'ı Titan T-Man'in içinden geçebilecek düzeyde güçlü olacak şekilde geri dönebilir ki şunu düşünüyorum. Bunun teorisini daha önce yapmıştık. Astroların zayıf yanı ses dalgaları arkadaşlar. Bu ses dalgaları da Speakerman'lerin özelliği. Ve Titan Speakerman sırf bu zayıf yana özel bir geliştirme alırsa Astrolar baş edemez Titan Speakerman'le. Ben yıl yıllar diyorum <laughs> aylar önce arkadaşlar, aylar aylar önce seni demiştim. Demiştim ki Titan Speakerman'i çok aşağılıyoruz. Bir şey olacak ve tüm umut Titan Speakerman'e kalacak diye bir teori yapmıştım. Ve siz bunu doğruladınız, yorumlarda yazmıştınız ve bu doğru çıktı. Tüm mesele Titan Speakerman'e kaldı. Bu adama büyük rol yükleyecekler demiştim ve öyle oldu. Titan Speakerman muhtemelen Astroların bu zayıf yanına özel bir geliştirme aldı arkadaşlar ve bu geliştirme sayesinde Astro'nun içinden geçebilir. Artık Astro Titan T-Man'i nasıl yaparlar bilmiyorum ama Astro Titan T-Man'i bir süre görmeme olasılığımız da var. Hani Astrolar Astro Titan T-Man'i böyle bir geliştirme aşamasına sokabilirler. Ve şimdi şöyle bir mesele dön. Titan Speakerman bir ara parazitliydi biliyorsun. Titan Speakerman parazitliyken Titan T-Man onunla kapışıyordu. Hani onu öldürmek istiyor muydu bilmiyorum. Onu kurtarmaya çalışıyordu ama kurtaramadı. Onu Titan Kameraman kurtardı. Hani bir oradaki olay bir yarım kaldı. Şimdi ise Titan T-Man parazitli ve Titan Speakerman onu kurtaracak. Burada bir yani sen benim beni kurtarmaya çalışıyordun. Ben de şimdi seni kurtaracağım. Borcumu böyle ödüyorum dostum tarzı bir mesele dönecek bence. Benim düşüncem böyle arkadaşlar. Yani Titan Speakerman'e büyük bir rol yükleneceğini ben gibi uzun süredir söylüyorum ve Astro Titan T-Man'in bence karşılığına gelecek bir karakter varsa o da Titan Speakerman'dir. Ama şu da var. Astro Titan T-Man'i gerçekten ölüm makinesi yapabilirler ve Titan Speakerman tek başına bir şey yapamayabilir. Bu noktada yapılması gereken tek bir şey kalır. Titan Kameraman'ı kurtarmak, G-Man'le birlik olmak ve Titan Speakerman'i ortaya salmak. Yani Titan Speakerman, G-Man ve Titan Kameraman ikilisi, üçlüsü. İkilisi nereden geliyor? Bu üçlü gerçekten de Astro Titan T-Man'e karşı gelebilir. Yani G-Man'i Titan formuna sokarsak, yani bacakları olan, kolları olan bir modele sokarsak G-Man'i veya eski Astro modeline sokarsak. Çünkü biliyorsunuz Profesör T-Man şunu demişti. Onların patronlarıyla bir görüşme yapmalıyız. Ve elimizde Astro aletleri de var biliyorsunuz. Juggernaut'ın aleti var. Yani G-Man'le bir toplantı yapıp T V Man'ler G-Man'i Astro G-Man modeline dönüştürebilirler. G-Man'i geliştirebilirler T V Man teknolojisiyle ve bu şekilde bir yardım olabilir. Hani G-Man Titan bir anda duracak. Titan kameraman da ihtiyacımız var. Titan kameraman gelse Titan kameraman da geliştirilecek. Belki de arka planda geliştiriliyordur. Bilmiyoruz abi. Arka planda geliştiriliyor olabilir Titan kameraman. Tabii Titan kameraman da parazitlenip hani çok manyak olur abi o. Hani olasılığı hani Hiç imkansız demiyorum. Çünkü Titan kameramanı da parazitlemiş olabilirler. Titan kam- düşünsenize. Bir tarafta parazitli Titan kameraman ve parazitli As- e, T V Man, yani Astro Titan kameraman, Astro Titan T V Man ve bir tarafta da G-Man ve Titan Speakerman. Çok manyak olur. Yani ikili es-, bu Titan Speakerman G-Man ikilisi düşmandı ve artık dostlar. Aynı taraftalar. Bakın bu olabilir. Gerçekten olabilir. Hani olasılık vermedim ama olabilir. Çok manyak bir savaş döner. Yani Titan Speakerman'leri göreceğiz. yetmiş sekizde Speakerman'lere ait bir şey göreceğiz bence artık. Yani görmemiz lazım arkadaşlar. Ama şunu da bilmiyoruz. Şimdi sezon bölümü mü gelecek önce? yetmiş sekiz mi gelecek bilmiyoruz. Sezon, sezon bölümü gelirse Titan kameramanı görme ya da Titan Speakerman'e ait minicik bir şeyler görme ihtimalimiz var. Speakerman ırkının gel- gelmesini çok bekliyorum. Belki T V Man'lerin de, belki değil direkt T V Man'lerin de son umudu onlar bence. Kameramanların zaten rehberleri yok. Kamera, Titan kameraman ortalıkta yok. Tuvaletlerle dostluk ediyorlar ama tuvaletler de onların üstüne binmeye çalışıyor. Benim zamanında bir teorim vardı ve şunu söylemiştim. G, yani biz bu G-Man ekibiyle tuvaletlerle falan dost olursak arkadaşlar, bunlar ileride bizi ihanet eder. Teknolojimize çökmeye çalışır. Buna benzer bir şey söylemiştim ben. Ve bu bölümün yetmiş yedi full episode'un başına da şöyle bir muhabbet geçiyor tuvalet ve kameramanlarla. Tuvaletler diyor ki sizin arkadaşlarınızı diyor hani biz olmasak ölüyorlardı, biz yardım ettik. Şimdi diyor sizin base'iniz bizim base'imiz diyor. Hani bunu iyi anlamda demiyor bence. İyi anlamda şöyle, ikimiz ortak kullanabiliriz deyiz ama onlar öyle demiyor bence. Yani kameraman teknolojisine sahip olacaklar. İleride ihanet edecekler. Yani olasılık bunu gösteriyor arkadaşlar. Yani ileri çok çok ileride, çok çok gerçekten çok çok ileride G-Man'in kameraman teknolojisiyle birleşeceği bir şeyler görebiliriz çok çok ileride. Yani çünkü böyle bir mesele döner. Bir kargaşa döner. Zaten arka planda şunlar da var. Bak tutuklanan bir kameramanımız vardı. Kamera woman falan filan, onlar Titan şey T V Man'lere düşmandı. Hani neler olacak neler bitecek. Bence yakın bir zamanda T V Man'lerin de öldüğünü görebileceğiz. Çünkü biliyorsunuz T V Man'lerin çok öldüğünü görmüyorduk. Ama bence yakın zamanda göreceğiz. Çünkü çok zor durumdalar ve hani mekanları basıldığında bile ölmediler abi. Hani anladınız mı? O yüzden T V Man'ler ayrı bir üstünlükte. Neler olacak inanın bilmiyorum. Yani tahmin bile edemiyorum. Hani başlıkta yazıyor ya, şimdi ne olacak? Ve Titan T V Man'in bir fotoğrafı var. Gerçekten bilemiyorum. Titan T V Man'e karşı gelebilecek birisi varsa ya G-Man'in biraz daha gelişmiş hali Titan Speakerman ya da bu üçü, yani kameramanla birlikte bu üçü. Titan kameraman'a ne olduğunu ne zaman göreceğiz onu da bilmiyorum. Belki full episode'da hani ona benzer bir şey görürüz. Titan kameraman ne oldu falan onu görürüz. Belki yetmiş sekizde onu görürüz bilmiyorum ama Speakerman'leri dafuq bayağı bir hype'layacak arkadaşlar ve hype'lıyor. Yani Speakerman'lere nasıl bir geliştirme aldığını çok merak edeceksiniz ki ediyorsunuz. dafuq da bunu istiyor ve en sonunda bize gösterecek. Ama muhtemelen çok manyak bir şey olacak Titan Speakerman. Daha önceden söylediğim gibi ve bu videoda da söyledim. Astroların zayıf bir yanı varsa o da ses dalgaları ve ses dalgaları hoparlörler yani. Speakerman'ler bunu bilerek bunun üstüne bir geliştirme yapıp Titan Speakerman'i içinden geçirecek. Yani içinden geçirecek abi bence Astroların. Öncelikle U F O tuvaletin ben öleceğini düşünüyorum. Duchess'ın öleceğini düşünüyorum. Yani Titan Speakerman bunlardan başlayıp bence hani ne kadar güçlü olduğunu bu şekilde gösterecek. Ufakları bir indirecek bence. Duchess'ı öldürebilir. U F O'yu öldürebilir. Belki Juggernaut'la V S'leyebilir. Bence en büyük savaş Titan Speakerman'in Juggernaut'la olacak. Juggernaut'la V S'leyecek bence dafuq. E şimdi şu kısımda var. dafuq dedik de bu serinin yapımcısı olan. Bizim bu ajan dafuq nerede? Bölümde gözüküyordu. Bunu teori videosunu izlerseniz görürsünüz. Bir yerde göstermiştim. Abi dünyanın çok kötüye gittiğini biliyordur ve hani Müdahale edebilecek gücü var arkadaşlar DaFuq'un. Yani neden etmiyor? Demek ki bildiği bir şey var. De, arka planda yine bir şeyler döndürüyor demek ki. Burada portalı kendisi kesebilirdi ışık verip. Yani kimliği ortaya çıkmasını boş verin. Burada kesebilirdi. Görüyor her yeri. Ama yapmadı bunu. Çünkü hani ne, bir planı var demek ki. Hani DaFuq bir şeyleri biliyor. Çünkü tüm evrenin astroların ele geçirmesini isterse DaFuq mantıken ne olur arkadaşlar? DaFuq kötü biridir. Ama sanmıyorum çünkü kameramanları da iyilik yapmıştı. Tuzak bu, kaçın maçın demişti. Ayrıca şöyle bir kısım var. Burada biliyorsunuz ikinci base'i ışınlanıyoruz. İkinci base'in yakınlarına ışınlanıyoruz. Ve burada bir flashback görüyoruz. Bir ara sahne görüyoruz. Hani Profesör Tim'in insan haliyle alakalı. Bu kısımda arkadaşlar arkada geçen kelimeleri hala çözemedim. Yani bir hikayeyle alakalı mantıklı bir şey çözemedim. Eğer ki siz çözdüyseniz yorumlara yazın. Hani farklı videolardan izleyip yabancılardan izleyip çözdüyseniz yazın. Ben de merak ediyorum. Yani Profesör T V Man'in insan hali hani bakın uyarı uyarı diyor. Muhtemelen yanlışlıkla her ırkı yaratan farklı bir bilim adamı mı oldu? Yani T-Man'leri bu mu yarattı? Bir hata sonucu. Neler oldu? Hiç kimse bilmiyor. Bizim bildiğimiz sıfır, yani zaten evrenlerin olma kısımları sıfır dokuz sıfır yedi'de kalıyor. Buradaki mevzu insan, bunlar insanken, insanken tu- tuvalet kameramana dönüşme mevzusu. Yani kameramanların ortaya çıkmasını sağlayan farklı bir insan, bilim insanı, Speakerman'lere farklı bir bilim insanı ve T-Man'lere farklı bir bilim insanı. Zaten bu bilim insanı da bu. Hani onun insan hali. Demek ki bir hata sonucuyla arkadaşlar T V Man'ler ortaya çıktı. Bunu anlayabiliyoruz. Abi ya Titan T-Man'in Titan T-Man çok sıkıntıda. Arkadaşlar eğer ki Titan Speakerman acilen gelmezse muhtemelen sıçtık.